Dominik'te haftanın birinci dokunulmazlık oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni hafta, yeni mücadeleler, yeni nabızlar, yeni gelişmeler ve yeni bir oyun. Bir veda gerçekleşti. Survivor iki bin yirmi üçe veda eden isim Buse Plan oldu. İki takımla şöyle bir kısaca konuşayım. Aziz, birazdan tabii takım kaptanlarını açıklayacağım. Takım kaptanlarını açıkladıktan sonra yeni takımlar oluşacak. Yeni takımlara göre de tabii konuşacağız. Ama öncelikle yeni haftaya moral, motivasyon olarak nasıl girdin?
Ya ben çok iyi hissediyorum. Bu hafta şöyle bir şey olabilir. İki hafta üst üste aynı takımlar oluşturuldu. Belki bu hafta bir değişiklik olabilir. E, ben aslında Survivor'da yenilikleri çok seviyorum. Kırmızı takıma geçtiğimde de çok mutsuz değildim. Çok da iyi geldi bana iki hafta boyunca. Ha bu arada dipnot, ayrılan arkadaşımız Buse'ye de selamlar. Anlat bakalım performanslarını çok özleyeceğim, onu söyleyeyim. Ee, dediğim gibi heyecanlıyım, dinamiyim, e, enerjiyim, yırtıcıyım, vahşiyim.
Oo.
Ee, yeni kaptanları merakla bekliyorum. Ee, bence artık zaten kimse için takımda hangi takımda olacağı çok önemli değil. Ha, gönül bağı kuranlar vardır belki. Ben de çok sevdiğim insanlar var burada, benim de var. Ama kimseyle gönül bağım yok. Ee, o yüzden ben heyecanla bekliyorum.
Peki. Teşekkür ederim. Ee, sen konuşurken Asena da bir annenin evladını dinlediği gibi dinliyordu seni. Asena'yla da konuşalım. Gurur duyuyor musun çocuğunla Asena?
Çok gurur duyuyorum. <laughs> Neyse, şaka bir yana e, ben aynı şeyleri düşünmüyorum. Şöyle e, kesinlikle söyleyebileceğim şey, bu takımda çok huzurluyum. Çok mutluyum. Kaybetsek de dokunulmazlıkları ki e, üzüldük yani. Ben de potaya girdim, Buse de girdi, bizden Buse gitti. Ama kaybetsem de bu takı, takımla kaybetmeye razıyım, öyle diyebilirim. Bir yandan da e, olmak istemediğim insanlar var. İnşallah olmam. Hala bu düşüncemin arkasındayım. Diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim. İsterseniz arkadaşlar ufak ufak ben takım kaptanlarını açıklayayım ama öncesinde Osman Can, sana küçük bir sürprizimiz var. Küçük bir hediyemiz var.
Allah Allah.
Evet. Mutlu edelim istedik seni. Ve buyurun, Osmancan'ın <laughs> hediyesi geliyor. Osmancan'ın dört buçuk beş aylık bebeği gibi baktığı tişörtü geldi. Arkadaşlar yaşanmışlık akıyor. Buram buram yaşanmışlık kokuyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Max bir hafta daha sonra pert.
Evet, sırt dekolten Osman Can fazla derindi.
Güzel toparlan. Bir iki hafta idare eder.
Onu toparlattık.
Çok teşekkür ederim hediyeniz için.
Rica ederim, ne demek?
Çerçeveli çen bir tişört zaten bu. Ama
Evet, ekip olarak aramızda para toplayıp aldık.
Ee, şöyle bir detay var tabii, sevgili seyircilerimiz için de söyleyelim. Osmancan'ın e, Survivor başından beri giydiği tişörttü ancak çok fazla yırtılmıştı. Biz de yeni bir tişört verelim teklifinde bulununca Osman Can o tişörtün uğruna inanıyordu. Onunla devam etmek istediğini söyleyince ufak tefek paramparça olmasın diye onardık.
Vallahi çok mutluyum. Teşekkür ederim.
İyi günlerde giy Osman Can.
Çok teşekkürler inşallah.
Evet. Şimdi arkadaşlar sıra geldi Survivor'da bu hafta yeni haftanın yeni kaptanlarını öğrenmeye. İki kaptanımız var. Performansı en yüksek iki isim aynı zamanda. Bu isimler Nefise ve Yusuf. Bu arada hemen şunu söyleyelim. İki kaptanımız arasında performansı daha yüksek olan isim Nefise. Bu da demek oluyor ki Nefise hem takım rengini seçeceksin hem de ilk tercihi sen yapacaksın. Kaptanlarımızı yerlerine alalım seçimleri yapmak üzere. Nefise, Yusuf buyurun. Nefise, ilk olarak seninle başlıyorum. Hangi takımda mücadele etmek istiyorsun?
Kırmızıda.
Kırmızı rengi seçti. Olduğum takımda devam etmek istiyorum dedi. O zaman ilk almak istediğin isim kim?
Osman Can.
Böylelikle Osman Can takımında kaldı. Kırmızı takımda Osman Can mücadele etmeye devam ediyor.
Kanka ben ne yapacağım?
Osman Can, istersen seni hemen başa alayım.
Bizim seçim erkek mi?
Sıra Yusuf'ta. Yusuf, mavi takımda devam ediyorsun. Takımında evet. İlk olarak görmek istediğin isim kim?
Özgür abi.
Özgür böylelikle takımında devam ediyor. Mavi başladı, mavi devam ediyor. Şu ana kadar bir değişiklik görmedik. Nefise, sıra sende.
Aziz.
Aziz dedi. Aziz de takımında devam ediyor böylelikle. Yusuf.
Evet, güzel bir haberim var. Takımlarda biraz karışıklık olacak çünkü. Söyleyeceğim isim takımımıza enerji verecek ve katkı sağlayacak. Ee, buna inanıyorum. O yüzden Ertuğ.
Ertuğ dedi. Yusuf Ertuğ dedi. Ertuğ böylelikle mavi takıma bir dönem mücadele ettiği mavi takıma tekrar geri dönmüş oldu. Bandanasını da artık çıkartıyor.
Allah'ım şükür ya, yemin ederim.
Ben hiç kırmızı olmadım ki diyor. Takımına hemen uyum sağlıyor. Nefise, bu durumda sıra tekrar sende. Şunu söyleyeceğim. Şu anda Kürşat otomatik oluyor. Buradaki kritik olan kadın seçmesi. Ya Cansu'yla yola devam edersin ya da takımında Asena'yı görürsün.
Yapamam.
Asena her ne kadar hayır dese de bu tercih sana kalmış.
Yapamam.
Sen Asena dedikten sonra Asena'nın gelmeme lüksü yok.
Evet, bu kritik bir şey.
Ee, Cansu tabii ki de yani. Cansu.
Cansu dedi. Peki. Kürşat, seni de eski yeni takımına alabilirim.
Haydi bakalım.
Kanka böyle iyi oldu bence, kusura bakmayın. Vallahi.
Kürşat da böylelikle kırmızı takıma transfer oluyor.
Küküm.
Bu durumda sevgili seyirciler, takımlar arasındaki değişiklikte sadece kırmızı takımdan Ertuğ mavi takıma ve mavi takımdan da Kürşat kırmızı takıma geçmiş oluyor.